İstanbul Hadımköy'deki Halk Ekmek Fabrikası 3 aydır ekmek üretmediği ortaya çıkmıştı.
Çok çeşitli tabii kimyasal silahlar var.
1 metrekarelik bez parçası.
Bez parçası.
Allah aşkına son 20 yılda AK Parti hükümetinin yaptığı bir tek fabrika söylesin. Bir tek fabrika. Uçağı da helikopteri de getiririz buraya. Ne yaptın ya?
Kılıçdaroğlu evime misafir oldu. Misafir olmadan önce ilçe başkanı beni buldu. İl başkanlığıyla beraber evime geldiler. Elektriğim kesik olmadan kesik dedirttirdiler.
Seçim öncesi İstanbul halkına verdiği namus ve şeref sözünü hiçe sayarak binlerce insanımızı haksız ve hukuksuz şekilde işten çıkarmıştır.
2 ay içinde 2,5 milyon küçükbaş hayvanı uçaklarla ihraç ettiler.
Mansur Yavaş'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nun New York'ta yaşayan danışmanı Rasim Bölücek'ten belediyenin iştirak şirketlerinden yönetim kurulu üyeliği adı altında maaşa bağladığı ortaya çıktı.
Ankara'yı teslim alan sel can alırken kentin yöneticisi Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Eskişehir'de olduğu ortaya çıktı.
Akdeniz'de herkes gaz arıyor, bir tek biz arayamıyoruz.
Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis gemilerimiz sadece Akdeniz'de değil, Karadeniz'de de durmaksızın çalışıyor.
Uçağı da helikopteri de getiririz buraya. Milletin başına bela oldular. Bir an önce gitsinler.
İstanbul Kara teslim olurken Ekrem İmamoğlu'nun balık lokantasında İngiltere Büyükelçisi ile buluşması tartışmaları beraberinde getirdi.
İlk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki tefecilerden kurtaracağız. Herkesin bunu bilmesi lazım. Bugün toplamda 100 milyar sterlin yatırım yapmış 14 devasa fonla görüştüm. Sevgili gençler, sizin ihtiyacınız olan parayı buldum.
Sana ikinci ihtarım zabıtaya attıracağım. Attıracağım. Seni de attıracağım.
Toksik gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan biri kullanılmış durumda. Her ne kadar kullanılması yasak ise de ne yazık ki bu yasaklanmış silahların çatışmalarda kullanıldığını da görüyoruz.
Yani milyar dolarları, yani uyuşturucu paralarını Türkiye'nin cari açığının finansmanında kullandılar.
23 Temmuz 2022'de CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katıldığı törenle açılan İstanbul Hadımköy'deki Halk Ekmek Fabrikası 3 aydır ekmek üretmediği ortaya çıkmıştı.
İnsanlar memleketine ya da tatile gittiği için orada herhangi bir üretim yapma ihtiyacı hissetmedik.
Yani efendim bir süre sonra belki de türban takan kardeşlerimiz takacaktır yani. İlla ömür boyu takacak diye bir kural var.
Yani benim için bir çuldur o. Fakat tabii ki Bez parçasıdır, evet.
Bir metrekarelik bez parçası.
Hesap vereceksin bak, kork. Tir tir titriyorsun değil mi? Hesap vereceksin. 6 ay kaldı. Unutma. Görüntüdesin. Ha, hesap vereceksin.
100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi.
Bu dönemin sonunda, işte 4 yıl sonunda Ne olacak?
Ne olacak?
Nasıl bir İzmir olacak?
Ben Körfez'de yüzüyor olacağım.
İzmir Körfezi'nde yaşanan kirlilik gözle görülür hale geldi. Masmavi olması gereken suyun rengi kahverengiye döndü.
Neyi yaptınız Allah aşkına? Yani motorumu sen yaptın, ne bileyim boyası mı senin?
Roketsan çok daha başarılı.
Bakın her şeyi dışarıdan alıyorsun, burada bir şekilde birleştiriyorsun.
Bizim SİHA'larda %93 var yerlilik oranı. Bütün kritik şeyleri zaten biz yapıyoruz. Çok yüksek bir oran. Dünyada da böyle bir üretim modeli pek yok.
Samsun Milletvekili Bedri Yaşar, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 107 milyon 29 bin TL'lik ihale alıyor.
Şimdi bu kadının terörist olarak tanımlanması için elde ne delil var bilmiyorum.
Sakarya aynı zamanda Milli Kurtuluş Savaşı sırasında en kanlı mücadelenin verildiği bir kenttir. Sakarya Savaşı'dır. Sakarya galibiyetidir. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için. Nerede?
Onu da mecliste bırakın. Onu bir düzen bulunur, test eder, görür, katkımız olur.
Allah aşkına son 20 yılda AK Parti hükümetinin yaptığı bir tek fabrika söylesinler. Bir tek fabrika.
Buraya bir araba koydum. Haklısın ben manzara göremiyorum.
Bu meclise Gazi Meclis diyorsunuz değil mi? Öyle diyorlar. Gazi Meclis falan filan. Bırakalım o ayakları.
İnsanlar canını mı, malını mı kurtarsınlar şaşırıyorlar. Biz en ufak bir yağmurda sürekli bunu yaşamaktan gerçekten sıkıldık.
Yakından takip edilecek İngiltere ziyaretiniz. Bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı? Çünkü hep soruluyor, 8 saat işte yoktu, nereye gitti diye.
Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Dileyim.
Sağ olasınız. Efendim.
Ülkeyi yarı açık cezaevine döndürdü. Gazeteciler açısından da Türkiye'yi yaşanamaz bir ülke haline getirdi.
Mecburiyetim yok böyle bir şey. Söyleyene de çok fena çarparım yani. Orada bir durumumuz yok. Belediye başkanları iki partinin ittifakıyla seçilmiş belediye başkanları. Yani hep